Bu arada ikinci kanalıma video atacağım. Göstereyim hatta kanalı. Şu abone oldum tabi, ben de onu karıştırmayın. Zaten 2-3 abone, 10 abone olunca ya 11 abone olunca çıkacağım. Bakın böyle bir resmi var ve en son bu videoya attım. Uğur Kral 2. Zaten direkt deyince çıkıyor bakın. Ve 32 abone olduk. Bunun için teşekkürler. Ama 31 aboneydik önceden. Ama neyse 32 abone olduk. 32. Normalde 31 aboneydik. Bunun için teşekkürler. Zaten kötü sayıda gitti. 32 aboneyiz. 40 aboneye doğru çok yaklaştık. Ya 40 abonede gerçek yüzümü göstereceğim. Kararlıyım bunda. 30 abonede göstereceğim dedim. Hatta ben vay, yok ya. O 40 abonede göstermem ben. Ancak 100 abonede 60 abonede göstereyim. 60. Hedefim 60. 60 abone olursam zaten geçeceğim. Kanallar da oluyor. Bu arada Age of Hinge bu kanala gelmeyecek. Diğer kanalıma gelecek. Uğur Kral 2'ye. Yani şu an sadece bu iki videoyu attığıma bakmayın. Age of Hinge de gelecek bir gün. Tabii pil, düşük pil mod ya şey modunda pil neydi okuyayım ben. Unutuyorum durmadan. Güç tasarruf modunda çekeceğim. Hatta şimdi çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.